Şimdi hepimizin günlerce merakla beklediği acaba ne oldu sorusunu sorduğu ve iyi bir haber beklediği bir bölgeydi Kastamonu. Maalesef iyi haber gelmedi. Cansız bedenleri bulunan anne ve oğlundan bahsediyorum. Adli tıp raporu da açıklandı. Raporun detaylarında ne var? Annenin ve oğlunun sır ölümü bir yandan araştırılmaya devam ediliyor. İlk günden bu yana da yaşananları bize bölgeden aktardı. Muhabir arkadaşım Mahmut Erdoğan, kameraman arkadaşımız Mustafa İnan'la birlikte. Mahmut günaydın, hoş geldin yayına. Bir umut sağ salim bulunmalarını bekledik günlerce acaba ne oldu diye ama maalesef hayatlarını kaybettiler. Senin elinde tüm bilgiler, merak ediyoruz, detayları senden dinleyelim.
Günaydın, iyi yayınlar diyelim. Arama, kurtarma, delil arama çalışmaları tamamlandı. Olumsuz hava şartları dolayısıyla bu aramalara şu an için ara verildiği bilgisini paylaşalım. Peki ne olmuştu? 2 Kasım Pazar günü 43 yaşındaki Huriye Helvacı, 5 yaşındaki oğlu Osman Yaşar Helvacı ile birlikte ikamet ettikleri Kastamonu Bozkurt merkezdeki evlerinden çıkmış, 16 kilometre uzaklıktaki Kösali köyünün olduğu noktaya gelmişlerdi. Güvenlik kameralarına yansıyan son görüntülerde bir evin kameralarına yansımış anne ve oğlu köyün üst tarafına doğru hareket etmişlerdi. Akşam vakti artık yavaş yavaş hava kararmıştı. İşte o karanlık havada yollarını kaybettikleri değerlendirilen anne ve oğlu köyün yaklaşık 1 kilometre alt kısmındaki şelale ve uçurumun olduğu noktaya doğru karanlıkta ormanda ilerleyişlerini sürdürdüler. Geçtiğimiz günlerde önce 5 yaşındaki Osman Yaşar Helvacı'nın ardından da 50 metre yukarıda anne Huriye Helvacı'nın cansız bedenlerine rastlanmıştı. Her iki cenaze de alındı, Ankara Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Ankara Adli Tıp Kurumu verilerin daha iyi incelenebilmesi için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na verileri gönderildi. Anne ve oğlun naaşları Bozkurt ilçesine geldi. Bugün ikindi namazına mütakip son yolculuklarına uğrulacaklar. Ön inceleme raporu da ortaya çıktı. Savcılığın ve olay yeri incelemesindeki doktorların yaptığı incelemede Osman Yaşar Helvacı'nın yaklaşık 30 metre yüksekten düşmeye bağlı hayatını kaybedebileceği, çünkü belinde kırıklar olduğu tespit edildi. Anne Huriye Helvacı'nın ise hipotermi geçirerek hayatını kaybetmiş olduğu üzerinde duruluyor. Herhangi bir tecavüz izine rastlanmadı. Annenin vücudunun çıplak olması ise tıpta terim olan paradoksal soyunmayı işaret ettiğini belirtip sözü tekrar size bırakalım.
Mahmut çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Şimdi Ramazan Almaçayır stüdyoda istihbarat şefimiz. Olayın biraz daha detayını konuşacağız. Ramazan günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın Cansın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok merak ettik. Çok da o son görüntü işte birlikte yürürlerken gördüğümüz görüntüydü. İnşallah bulunacaklar sağ salim dedik ama şimdi de acaba neden ne oldu sorusunu merak ediyoruz. Seni dinleyelim.
Şimdi Cansın, ben anne ve oğlunun Günler süren haber alınamama durumunu aslında kötünün iyisi olarak yorumluyordum. Yani anneyle birlikte oğlunun da ortadan kaybolmasını bir yerlerden yaşadıklarına dair bir haber gelecek tarzında bir beklentim vardı. Çünkü o bölgede 250 kişiden fazla bir ekip çalışıyordu. Havadan dronlarla, yerden komando birlikleri, AFAD ekipleri, profesyonel destek için avcılar, UMKE ekipleri, ısıya duyarlı termal kameralarla bu arazide en azından olmuş olsalardı bir sinyal, bir emare bulunur diye düşünüyordum.
Verirler.
Başka bir lokasyondan hayatta oldukları haberi gelir diye benim beklentim oydu. Ancak beklentilerimizin dışında herkesi de üzen bu acı haber geldi ama şimdi birçok soru akıllara geliyor. Şimdi Mahmut Erdoğan biraz önce adli tıp raporunun değerlendirme bölümünü paylaştı ama asıl inceleme, asıl detaylı rapor önümüzdeki günlerde birkaç haftaya hatta bir ayı süresi daha sonrasında bile bulabilir. Şimdi orada normal şüpheli görülen ölümlerde neye bakıyor? Otopside adli tıp uzmanları. Ölüm nedeninin tespiti için herhangi bir toksik zehirlenme var mı?
Bunlar da son görüntüleri.
İşte vücutunda darp izi, yara izi vesaire bunlara bakılıyor. Şimdi o detaylı rapor geldiğinde
Ön dediğimiz girişte ne deniyor? Anne
hipotermiye bağlı, yani soğuktan, çocuğun da yüksekten düşmeye bağlı olduğu ölüm nedeni olarak değerlendiriliyor.
soğuktan düşme.
Şimdi eğer durum böyleyse bile, adli tıpın tahminleri doğru çıkacaksa bile anne ve oğlu acaba bulundukları gün mü öldü? Bu birinci soru. Çünkü otopsi raporunda ölüm saatini belli saat aralıklarında tespit edilebiliyor. Yani ölüm muayenesinde ölü sertliği, işte vücutun kan dolaşımındaki akış hızı vesaire,
Yani rapor aşağı yukarı onu bize söyler.
onu aşağı yukarı bize şu saat dilimlerinde ölmüştür tarzında bir kanı verecektir. Şimdi eğer öyleyse bile anne ilçe dışına çıkmadıysa bu 9 gün boyunca ormanlık alanda birileri tarafından tutuluyor muydu? Bir yerde mi saklanıyordu? Şimdi en büyük sorulardan bir tanesi de annenin eşyaları bulunmuş durumda, çantası bulunmuş durumda, cep telefonu yok.
Sırtındaki o çanta bulundu.
Evet, cep telefonu yok. Cep telefonu da kaybolduktan sonra 30 saniyelik bir sinyal veriyor. Daha sonra tamamen kapatılıyor.
İlk kayboldukları
Bu kaybolduktan bir müddet sonra, bir iki gün sonra.
sonra.
Şimdi burada daraltılmış baz çalışması yapılarak sinyaller çakıştırıldı ve annenin bulunabileceği alan birkaç kilometre olarak sıkıştırıldı ve bu lokasyon tespit edildi. Ama şimdi o kadar şüpheli durumlar var ki, bir, eğer hayvan parçalamasıyla, saldırısıyla ölmüş olsalardı vücut bütünlüklerinde bir bozulma olurdu. Herhangi bir bozulma yok.
Minik Osman'ın düşerek hayatını kaybettiği söyleniyor. Osman diyelim oraya düştü.
Evet.
Fakat anne oraya nasıl indi? Çünkü köylüler de oranın çok zor bir arazi şartları olduğu söyleniyor. Çok ürkütücü bir detay da umarız herhangi bir istismar söz konusu değildir anneyle ilgili olarak, üzerinde elbiseleri olmadığı söyleniyor bulunduğunda.
Bulunduğunda.
Şimdi annenin psikolojik olarak destek, tedavi gördüğü söyleniyordu.
İlaç tedavisi aldığını biliyoruz.
Anne bu psikolojik ruh haliyle mi elbiselerini çıkardı? Yoksa dışarıdan birileri mi bunu neden oldu? Bir de bulunma yeriyle anneyle oğlunun arasında 50 metrelik bir mesafe var.
Peki bir şey soracağım. Bir de bu alan bir yandan biz ormanlık diye bakıyoruz ama öyle bildiğimiz çok ıssız ormanlık bir alan da değil. Çünkü mantar topluyor değil mi bölgedekiler?
Patika yollar var, köy var. Orası da ormanda mantar toplayanlar var. Bir de orman ağaç kesim alanının olduğu lokasyon var.
Ha, bir de o var.
Yani şimdi 9 gün boyunca anne ve oğlu bu ormanlık alanda gezdi mi? Ne yediler, ne içtiler? Ya da 9 gün boyunca o kayboldukları lokasyondalar mıydı? Şimdi hipotermiye bağlı ölüm olarak değerlendiriliyor. O dönemin bulundukları günün hava şartlarına bakmak lazım. Ben biraz baktım, bazı noktalarda gece sıcaklığı eksi derecelere düşebiliyor.
Ramazan, aşağı yukarı ne zaman çıkar rapor?
Yani bir ayı bulur tahminimce. Şimdi orada bütün detaylar incelenecek ama biliyorsunuz eşinin eski eniştesinin ifadesi de alınmıştı.
Evet.
Kadavra köpekleriyle bulunan noktalar alınmıştı.
Evet.
Oralarda bir ceset ya da cenaze toprağa gömülü herhangi bir şeye rastlanmadı.
Peki.
Ama şu soru önemli.
Peki. Hı hı.
Ekipler bu noktada karadan burayı araştırdılar mı?
Evet.
Bulundukları, araştırılan, bakılan yer miydi?
Evet.
Çünkü eğer bakılan yerse muhtemelen ekipler baktıktan sonra mı oraya geldiler?
Bu soruların yanıtını bekleyeceğiz.
Bu soruların cevabı neresinden bakarsak bakalım şüpheli bir ölüm.
Evet.
Yani birileri tarafından öldürülmediyse, normal bir ölüm olduysa bile annenin kendi inisiyatifinde mi o alanda dolaştı?
Hı hı, hı hı.
Yoksa birileri mi çağırdı oraya?
Evet.
9 gün boyunca bu anne oğul ne yedi ne içti? Yani ihtiyaçlarını nasıl karşıladılar?
Evet.
Köylülerle irtibat kurdular mı? Bir sürü soru var ama kesin bu soruların cevabını detaylı otopsi raporundan sonra çözecek gibi görünüyoruz.
Öğreneceğiz. Takip ediyor da olacağız. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ramazan Almaçayır detayları bize aktardı.